Homojen diferansiyel denklemler. İngilizcesi homojen differential equation. Evet, bu videomuzda homojen diferansiyel denklemin tanımını vereceğiz arkadaşlar. Daha sonra birkaç tane örnek yaptıktan sonra da teorem ile videoyu sonlandırmış olacağız. O halde öncelikle tanımımızla başlayalım. Arkadaşlar tanım bize şunu söylüyor. Dy bölü dx eşittir fy bölü x veya dx bölü dy eşittir fx bölü y formatında yazılan diferansiyel denklemlere homojen diferansiyel denklemler denir. Arkadaşlar burada önemli bir kısım var. Bunu atlamak istemiyorum. Y fonksiyon x bağımsız değişken olduğu zaman fonksiyon y bölü x formatında yazabiliyorsam homojen diferansiyel denklem oluyor. Başka x fonksiyonu y bağımsız değişken olursa da x bölü y formatında yazılan bir denklem olması lazım. Eğer ben bu formatta yazabiliyorsam da tekrardan homojen diferansiyel denklem olarak adlandırmış olacağım. Evet, homojen diferansiyel denklem tanımını bu şekilde vermiş olalım. Tanımı daha iyi anlamak açısından iki tane de örnek yapalım. Elimizde böyle bir örnek var arkadaşlar ve bu ifadenin homojen olduğunu göstermemizi istiyor. Yani dy bölü dx eşittir bu formatta ya da dx bölü dy eşittir bu formatta yazılabildiğini göstermem lazım. Bir tanesini göstermem yeterli. Arkadaşlar şu eksi ifadeyi bir karşıya atalım ya da bu ifadeyi atalım. Hiç fark etmez. Düzenlemeye çalışıyorum. Peki buradan da dy bölü dx ya da dx bölü dy'yi çekmeye çalışalım. Dy bölü dx eşittir. Yani bu 2x'ye bunun paydasını, dx'e bunun paydasını atıyorum. Dolayısıyla 3 tane y kare eksi x kare bölü 2 tane xy olmuş olur. Arkadaşlar burada iki farklı şekilde görebilirsiniz. Bakın eksiye göre eğer ayırırsam, yani oradan da göstereyim. 3y kare bölü 2 tane xy eksi x kare bölü 2 tane xy değil mi? Şöyle yazalım. Buna göre şöyle y'lerden bir tanesi sadeleşiyor. X'lerden bir tanesi sadeleşiyor. Bu ifade benim için eksi x bölü y çarpı 1 bölü 2 oluyor. Bu ifade de benim için 3 bölü 2 çarpı y bölü x oluyor. Bakıyorum dy bölü dx eşittir 3 bölü 2 çarpı y bölü x 1 bölü 2 çarpı eksi x bölü y var. Arkadaşlar bunu da ben y bölü x'in eksi birinci kuvveti olarak yazamaz mıyım? Yazabilirim. Dolayısıyla buradaki ifade benim için y bölü x'in bir fonksiyonu olmuş olur. Yani bu şekilde gösterebilirsiniz. Birinci yol olabilir. İkinci farklı gösterimde şöyle yapabilirdiniz. Yukarısını x kare parantezine, benzer mantıkla aşağısında x kare parantez alırsam daha net bir şekilde görebilirdim. Yani dy bölü dx eşittir. X kare parantezini aldım. Şöyle yazalım.
Buradan eksi 1 geliyor. Bu taraftan da 3 çarpı y bölü x'in karesi geliyor değil mi? Hani karesi alırsam x kare sadeleşir. 3 tane y kare olur. Aşağıda da şöyle x kare parantezini aldığımız zaman da arkadaşlar 2 çarpı y bölü x diyebiliriz değil mi? X'ler sadeleşince 2 tane xy geliyor. Bundan dolayı x kareler sadeleşiyor. Ve bakıyorum eksi 1 artı 3 çarpı y bölü x'in karesi bölü 2 çarpı y bölü x. Yani bu ifade y bölü x'in fonksiyonu olarak yazıldı. Bu ifade benim için fy bölü x'e eşit olmuş olur. Bir tane fonksiyon sonuçta değil mi? Evet, buradan da görmüş olduk arkadaşlar. Eğer isterseniz hatta bunu dx bölü dy formatında yazarak da görebilirdiniz. Peki şimdi ikinci örneğimize geçelim. Evet, elimizde böyle bir örnek var arkadaşlar. Tekrardan bu ifadenin homojen olduğunu göstermem lazım. Yani dy bölü dx zaten elimizde var ya. Bu ifadeyi f y bölü x formatında yazabilir miyim diye düşünmem gerekiyor. Peki deneyelim arkadaşlar. Mesela bu ifadeyi eksi parantezine yazarsam, yani bu ifade ln y eksi ln x olur. Bundan dolayı logaritma kurallarından dolayı da burası benim için ne olacak? Ln y bölü x olacak değil mi? Amaç da zaten y bölü x formatında yazmak. Bu yüzden böyle bir trik yaptım. Peki şöyle yazalım. Bu ifade benim için ln y bölü x oldu. Peki bu kısmı hallettik. Bir temize çekelim. Bu ifade benim için dy bölü dx'tir. Eşittir. Eksi ln y bölü x diyelim. Artı. Şimdi buradaki ifadeyi de öyle bir paranteze alalım ki y bölü x formatında yazabilelim. Arkadaşlar eğer ben bu ifadeyi x parantezine alırsam iş biter aslında. Bakın x parantezine alıyorum. Yukarıdan 1 artı y bölü x geliyor. Peki bunu da x parantezine aldım. 1 eksi y bölü x oldu. X'ler sadeleşti. Yani buradaki kısım benim için 1 artı y bölü x bölü 1 eksi y bölü x eşit oldu. Kısacası her şey y bölü x formatında, yani bu ifade f y bölü x formatında yazılmış oldu. Böyle bir fonksiyon var. Dolayısıyla arkadaşlar burada homojen diferansiyel denklem vardır. Bir diferansiyel denklemin homojen olup olmadığına nasıl karar veririz? İşte bu şekilde. Şimdi arkadaşlar tanıma ait bir tane daha bilgi verip onun üstüne bir tane de örnek çözümü yapalım. Fxy homojen diferansiyel denklem olabilmesi için ftx virgül ty eşittir t üzeri n çarpı fxy denklemi sağlamalıdır. Burası oldukça önemli arkadaşlar.
Bakın herhangi bir tane fonksiyon vermiş. Fxy eşittir mesela nokta nokta. İşte bunun ben homojen olup olmadığını merak ediyorsam x yerine tx, y yerine de ty yazacağım. Ve bu ifade eğer ki t üzeri n çarpı fxy olarak yazabiliyorsam demek ki bu da benim için homojen oluyor. Peki bakalım. Burada arkadaşlar x yerine tx, y yerine de ty yazalım. Örnek üzerinden anlatacağım. F tx bir de ty eşittir. X yerine tx yazdım ve bunun karesini aldım. T kare çarpı x kare olur. Eksi x yerine tx yaz. Y yerine ty yaz. Bu ifadeyi çarpalım. T kare çarpı xy olur. Eğer burada t kare parantezine alırsam buradan x kare gelir. Diğer taraftan eksi xy gelir. X kare eksi xy zaten fxy olarak bize verilmişti. Dolayısıyla bu ifade de fxy'ye eşitmiş. Dolayısıyla arkadaşlar eşitliği burada devam ettirelim. Bu ifade neye eşit? T kare çarpı fxy. Dolayısıyla arkadaşım t üzeri n çarpı fxy formatında yazıldığı için de burada homojen diferansiyel denklem vardır. Yani fxy eşittir x kare eksi xy denklemi benim için homojen diferansiyel denklemdir. Evet, öncelikle teoremimizi okuyalım arkadaşlar. Eğer ki mxy dx artı nxy dy eşittir 0 homojen diferansiyel denklem ise y eşittir x çarpı v dönüşümü ile ayrılabilir diferansiyel denkleme geçiş yapmış oluruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Bir tane dönüşüm var ki burada. Bu dönüşümü yaptığımız zaman homojen diferansiyel denklemi ayrılabilir diferansiyel denkleme geçiş yapmasını sağlıyoruz. Zaten ayrılabilir diferansiyel denklemi nasıl çözeceğimizi biliyoruz değil mi? Arkadaşlar Bernoulli diferansiyel denklemde nasıldı? Öyle bir özel dönüşüm yapalım ki lineer diferansiyel denkleme geçiş yapsın. Dolayısıyla lineer diferansiyel denklemi de nasıl çözeceğimizi biliyoruz zaten. Yani burada bizim temelimiz lineer diferansiyel denklem ve ayrılabilir diferansiyel denklemdir. Bu iki tane teoremi ne kadar iyi bilirsek diğer metotları da rahatlıkla anlayabiliriz ve çözebiliriz. Dolayısıyla arkadaşım toparlayalım. Buradaki teorem eğer böyle bir homojen diferansiyel denklem varsa diyor, y eşittir x çarpı v dönüşümü yaparsak ayrılabilir diferansiyel denklem olur ve onu da çözeriz diyor. O halde bunu kanıtlamaya çalışalım. Peki nereden başlayacağız? Öncelikle bu ifadenin homojen diferansiyel denklem olduğunu kabul etmem lazım. Çünkü demiş ki eğer ki böyle bir şey varsa o zaman kabul etmem gerekiyor. Şöyle başlıyoruz. Mxy dx artı nxy dy eşittir 0 olsun. Ve bu ifade benim için birinci denklem olsun. 1 olarak adlandırıyorum. Ayrıca arkadaşlar burası benim için homojen diferansiyel denklemse ilk başta tanımda ne vermiştim arkadaşlar? Dy bölü dx eşittir fy bölü x formatında yazılıyordur. Peki şunu söyleyelim. Ve Dy bölü dx eşittir f y bölü x formatında yazılıyordur. Eğer homojen diferansiyel denklemse. Bu arada bu ifadeyi de kanıtlayabiliriz. Eğer isterseniz başka videoda bunu gösterebilirim. Yani gerçekten bu ifade benim için homojen diferansiyel denklem mi? Şu anda biz teoremi kanıtlamak için bu ifadeyi kabul ediyoruz. Burası homojen diferansiyel denklemse bu formatta yazılabiliyordur. Tanımdan geliyor bu. Şimdi de özel dönüşüm alalım arkadaşlar. Özel dönüşüm diyor ki bize y eşittir x çarpı v. Arkadaşlar şöyle bir şey fark etmeniz lazım. Dy bölü dx eşittir f y bölü x dedim. Yani burada hep y bölü x ya da x bölü y'lerden bahsettim. Dolayısıyla buradan eğer ben y bölü x'i çekmeye çalışırsam y bölü x eşittir v özel dönüşümünü yakalamış olurum. Yani özel dönüşüm aslında y bölü x ya da y eşittir x çarpı v'di. Peki burada arkadaşlar y zaten x'e bağlı olduğunu görüyorsun. X x'e bağlı. Dolayısıyla v fonksiyonu x'e bağlı olduğunu söyleyebilirim. Yani buradaki denklemi x'e göre türevinden bahsedebilirim. O halde şöyle yapalım. Bu ifadeyi x'e göre türevini alalım. Arkadaşlar burada bölümün türevi, burada da çarpım türevi alacağız. Yani hangisini aldığımızın pek önemi yok. Bunu da alabiliriz. Şöyle diyelim. Dy bölü dx eşittir. Çarpım türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci. X'in x'e göre türevi 1 çarpı ikinciden v geliyor. Artı. İkincinin türevi v'nin x'e göre türevi dv bölü dx çarpı birinci x geliyor. Arkadaşlar bakıyorum şimdi. Dy bölü dx eşittir fy bölü x denklemi elimde vardı. Dy bölü dx ifadesi burada yalnız kalmış zaten. Burada yerine yazabiliriz. Şöyle mavi renkle devam etmek istiyorum. Hemen bu ifade yerine yazalım. X çarpı dv bölü dx artı v'si geldi. Eşittir f y bölü x. Arkadaşlar y bölü x'e zaten v demedik mi özel dönüşümden dolayı? Yani f v'ye eşitti. Dolayısıyla şuradaki v ifadesinde bir karşıya atmak istiyorum ve düzenleyeceğim. X çarpı dv bölü dx eşittir fv eksi v'ye eşit olmuş oldu. Böyle bir denkleme ulaştık. Peki bundan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar zaten görünüyor aslında. Fv eksi v'yi bunun paydasına, daha sonra dx'i karşıya atıp x'i de bunun paydasına atarsam, yani şundan bahsediyorum. Dv bölü fv eksi v eşittir dx bölü x formatı olarak düzenlersem bu ifadenin ayrılabilir olduğunu rahatlıkla görebilirim. Çünkü ayrılabilir diferansiyel denklem tanımında ne diyordu hani? Şöyle genel formatını bir kırmızı renkle hatırlatacağım burada unutanlar için. Arkadaşlar bize genel tanımda şunu söylüyordu. Fx dx artı gy dy eşittir 0 formunda yazılan. Yani burada dx'in katsayısı sadece x'e bağlı olsun. Dy'nin katsayısı sadece y'ye bağlı olsun. Eşitliğin karşısı 0 olsun.
Bunu şöyle net bir şekilde görebilirsin. Eğer bu ifadeyi karşıya atarsan dx bölü x artı dv bölü v eksi fv eşittir 0. Yani dx'in katsayısı 1 bölü x sadece x'e bağlı. Dv'nin katsayısı 1 bölü v eksi fv yani sadece v'ye bağlı. Eşitliğin karşısı 0. Yani burada ayrılabilir diferansiyel denklem vardır değil mi? Peki ayrılabilir diferansiyel denklem olduğunu söylemiş olduk. Arkadaşlar zaten amaç da buydu. Öyle bir özel dönüşüm yap ki ayrılabilir diferansiyel denklem tanımına uysun. Peki bunu nasıl çözüyorduk? Her tarafın integralini alıyorduk değil mi? 1 bölü x'in integrali ln x olduğunu biliyorsun. Burada fv gibi bilmediğimiz bir fonksiyon var. Dolayısıyla ben bu integrali hesaplayamam. O yüzden kenarda kalsın. Yani ln x eşittir. İntegral içinde dv bölü fv eksi v'ye eşit olmuş olur. Böyle bir ifadeye ulaşmış oluruz. Eğer isterseniz buradan x de çekebilirsiniz. Hani her tarafın e'ninci kuvvetini alırsak ya da e tabanını karşı atarsam x eşittir e üzeri integral dv bölü fv eksi v olarak da adlandırabilirdim. Evet arkadaşlar, özel dönüşüm yaparak gerçekten de homojen diferansiyel denklemi ayrılabilir diferansiyel denklemine geçiş yapıp daha sonra bu ifadeyi de daha açık bir şekilde yazmaya çalıştık. Evet arkadaşlar, birinci teoremin kanıtını bitirmiş olduk. Bundan sonra bir tane daha teoremimiz var arkadaşlar. Onu da iki tane farklı durumda ispatlayacağım. O yüzden de iki tane daha video ihtiyacımız var konu anlatım için. Yani toplamda 3 tane konu anlatımı gelecek homojen diferansiyel denklemde ve daha sonrasında 10 tane soru çözümü videosu da gelecek arkadaşlar. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.